Merhaba sevgili aslanlar, hoş geldiniz. Bu hafta üç ve dokuz Ağustos haftasını yaşayacağız. Ve genel olarak şöyle Ağustos'un da bir genel yorumunu yapacağım sizler için. Haftaya Kova burcunda dolunayla başlıyoruz biliyorsunuz, e, pazartesi günü. Dolunay'ın size olan etkilerini dolunay videosundan izleyebilirsiniz. Şimdi bu hafta pazartesi ve salı günü ikili ilişkilerinizin gündeminizde olduğu bir hafta aslında boyunca da bu geçerli olacaktır. Çünkü dolunay da bu alanda gerçekleşiyor. İş ortaklığı olanlar, e, evliliklerle ilgili eğer evliyse problemi olanlar ya da bir hayat arkadaşınız olabilir. İş sözleşmesi, bazı imzalar atılması gerekiyor olabilir. Bu alanda biraz stresli bir pazartesi ve salı bizi bekliyor. Çünkü dolunayın da enerjisi orada çalışacağı için tam aksine hiç probleminiz yok. Ee, bir ortaklıkla ilgili yeni bir gelişme, bir iş projesi gelişebilir ve böyle bir karar da alabilirsiniz. Sevgili aslanlar, böyle bir e, yürütülen bir iş içinde bazı e, yol ayrımları aniden e, gelişebilir. Bazı kopmalar da olabilir çünkü Uranüsyen bir dolunay bu. Ve pazartesi günde bunun etkilerini yaşayacağız. Salı gününe geçtiğimizde ise yine ayımız Kova burcunda sizin için e, biraz daha özgürleşmek, bağımsızlaşmak gereken bir gün olabilir. Mevcut koşullarınızdan sıkılmış olabilirsiniz ve artık bazı şeyleri sonlandırmak istiyor olabilirsiniz. Böyle bir gün e, ve özellikle bugün Mars'ın Jüpiter'le bir e, sert açısı var ve çok da güçlüdür aslında bu açı. Ve hafta boyunca da bu e, devrede olacak. Şimdi Mars'ın bu Jüpiter'le e, açısı sizi e, nasıl etkiliyor? Yine ortaklıklarla ilgili konularda e, bu eş, partner olabilir. Bir mahkeme, büyük bir dava da olabilir bu arada. Burada önemli bir karar çıkabilir mesela. Ve bu karara belki bir karşı gelme, tepki gösterme gibi bir durum da söz konusu olacaktır. Jüpiter, e, özellikle de Jüpiter de bu alanda, işte Mars onuncu evinizde. E, ortaklık, iş, statü, eş veya eşle ilgili bir e, mal paylaşımı diyelim gibi durumlar söz konusu olabilir. Burada bazı e, krizlerle karşılaşabilirsiniz. Atlatmak için hani sabır gerektiren bir enerjidir bu. Özellikle e, sabırsızdır. İnsanın tahammülünü bitirir. Hani e, zorlayıcıdır. Burada biraz özen göstermenizi tavsiye ediyorum. Özellikle e, salı günü gerçekleşeceği için bu açı. Ve yine çarşamba gününe geçiyoruz. Ayın balık burcuna geçtiğini görüyoruz çarşamba günü ve sizin finans, para, e, beklediğiniz, ödemeniz gereken paralar mesela olabilir.
E, ortaklıklardan gelebilecek sigorta, vergi gibi e, işte fatura ödemeleri en basiti olabilir. Böyle bir gün olacak çarşamba günü ve baktığımızda ayın çok da açısı var. Ee, özellikle de e, bugün Merkür Aslan Burcu'na geçiyor. Sizin burcunuza geçecek ve bir ay boyunca Merkür Aslan Burcu'nda sizi o kadar iddialı, o kadar dediğim dedik yapacak ki e, böyle sivrileceksiniz. Ee, özellikle de işte Aslan Burcu, yükselen aslanlar için konuşuyorum. Veya sizin haritanızda işte e, aslansınızdır ama e, nereye denk geliyordur aslan? İşte oraya bakın. O alanda oldukça sivrileceğiniz bir e, ay sizi bekliyor. Aslanlar için aslında güçlü, e, gücün kendilerine, ellerine geçeceği bir ay diyebilirim. Hani Merkür burcunuzda size bazı kendinizi anlatmak, ifade etmek için fırsatlar verecektir. Ki özellikle bunun gibi ortaklık, evlilik veya işle ilgili bağlantılı konular için daha da geçerli diyebilirim. Perşembe günü ayımız yine Balık burcunda. Ama Perşembe günü güzel bir gün. Çünkü mesela bir ödemeniz vardır veya bir bankadan kredi veya bir arkadaşınızdan hani bir destek isteyeceksiniz. Bugünü kullanmanızı öneriyorum. Özellikle akşam saat on dokuz sıralarında ayın Jüpiter'e bir açısı var. yirmi bir sıralarında ayın Neptün'le kavuştuğunu görüyoruz. Ekonomik anlamda gelirleriniz veya işte ortak paylaştığınız e, ne varsa bunlarla ilgili bir tefekkür saati diyebilirim. Affetmek, bağışlamak e, hem size iyi gelecektir hem de, hem de önünüzü açacak bir enerji diyebilirim. Ve gece saatlerinde de sürpriz bir gelişme olabilir. Ayın Uranüs'e bir e, sekstili var. E, aslında dediğim gibi güzel e, bir gün. Biraz daha bağışlayıcı olacağımız bir gün olacak. Kendimizi daha huzurlu hissedebiliriz. Cuma gününe geçiyorum. Evet, Cuma günü saat on beşe kadar ay e, Balık burcunda ve boşluğa gelecek. Saat on altıda da Koç burcuna geçecek. Şimdi ayın e, Cuma, Cumartesi, Pazar günü bu üç günü Koç burcunda seyahati boyunca e, önemli. E, mesela şimdi önce Cuma günden başlayalım. Cuma günü Venüs Yengeç burcuna geçiyor. Şimdi Venüs'ün Yengeç burcuna geçmesi sizin on ikinci evinize geçmesi demek. Bir ay boyunca aslında içsel olarak hani daha huzur, size huzur verecek bir e, alan olacak bu. on ikinci ev genellikle bize zorluk ve stres yaş-, yaratır. E, psikolojik süreci gösterir insanın kendi içinde yaşadığı. Ama Venüs'ün hani oradan geçişi de e, kişiye fayda verecektir. Özellikle e, dişi figürlerden gelecek beklenmedik e, destekler olabilirler, olabilir bu maddi manevi e, veya Bununla ilgili bazı bilinmeyen konuları e, gündeme getirebilir ki bu Ağustos ayı içerisinde ay boyu devam edecek. Merkür'ün de Aslan Burcu seyahatiyle birlikte. Ve e, evet, Koç burcundaki ay e, bu hafta sonu e, boyunca sizin dokuzuncu evinizden seyahat edecek. Seyahat planları yapacaksınız muhtemelen. Yüksek eğitim, din, felsefe, hukuki süreçler olabilir. Ticaret olabilir. Bir seyahate gidebilirsiniz. Bir uzun yolculuktan biri gelebilir. Böyle bir e, süreç olacak sizin için. Ama özellikle mesela pazar günü, cumartesi günü güzel bir gün bu arada. Fakat pazar günü e, özellikle yirmi iki kırk üç, on dört otuz yedi, sabaha karşı sıfır yedi. Bu saatler stresli. Bu saatlere önemli işlerinizi denk getirmemeye e, özen gösterin. Sabah on bir sıralarında da ayın Mars'la kavuştuğunu görüyoruz. Oldukça enerjik bir açıdır. Özellikle e, bazı e, ani kararlar aldırabilir size. İşte aniden bir seyahat planı yapar ve gidersiniz. Veya bir e, yakınınızla bir e, iş projesi yaparsınız mesela. Aniden hayata geçirmek istersiniz gibi gibi. Enerjisi yüksek bir gün. E, pazar günü, fakat gece saatleri e, ne önemli işler, görüşmeleri, öğlen saatlerinde de biraz zaten stres var, Plüton açısı, baskı, hani e, böyle içsel olarak da hissedebilirsiniz veya görüştüğünüz kişilerden de bu e, size yansıyabilir. Ona e, dikkat edin ama geçici bir enerjidir sonuç olarak. E, böyle bir hafta e, evet sizi bekliyor ve özellikle de sizin için Ağustos ayına damgasını hani e, vuracak, sizi en çok meşgul edecek e, durumda e, Aslan Burcu'nda ayın on dokuzunda bir yeni ay yaşayacağız. Bu yeni ay ile birlikte de sizin için bu saymış olduğum konularda bazı başlangıçlar yaptıracak e, Aslan Burçları ve Güneş de sizin burcunuzda biliyorsunuz. Biraz daha parlayacağınız, e, sorunlarınıza aslında çareler bulacağınız bir ay olabilir. E, stres hepimizin için geçerli ama dönem dönemde böyle gökyüzü es verir ya, e, böyle bir ay diyebilirim sizin için. E, sevgili aslanlar, evet, güzel, keyifli, sağlıklı bir hafta diliyorum. Dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.